Medyada da ıı, medyada da ıı, üstüme böyle. Efendim neymiş? Ben dedim ki ya bu TOGG TOGG dediğiniz yani yapmayın Allah aşkına bu kadar milli. Neyin millisi dedim ya. Otomobil yapıyorsun abi. Yani bu hani dünyada beş ülke yapıyordur da ben de yaptım. Ya dünyada yapmayan ülke kalmadı. Afgan'da neydi o? Taliban bile yaptı bir tane maket gibi bir araba yaptı. Yerlilik oranı TOGG'dan fazla. Sorduğum soru şu. Arkadaş TOGG'un sahibi kim diyorum ben. TOGG'un sahibi anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan. Zaten Erdoğan olmasa sahibi e bu kadar büyüyemezdi. Şimdi bakın neden? Ne dedi? Beş baba yiğit arıyorum dedi. Araba fabrikası yaptı. Emirli araba fabrikası kuruldu bir kere. Şimdi bu mudur yani? Evet, milli araba yapacağız. Emirli verdin. Peki sahipleri nerede? Siz hiç TOGG'un sahiplerinden birini çıkıp da böyle övünerek... Hayır. Niye çıkmıyorlar? Kardeşim sahibi onlar değil de onlar. Sorduğum soru şu. Arkadaş TOGG'un sahibi kim diyorum ben. TOGG'un sahibi anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan. Zaten Erdoğan olmasa sahibi e bu kadar büyüyemezdi. Şimdi bakın neden? Ne dedi? Beş baba yiğit arıyorum dedi. Araba fabrikası yaptı. Emirli araba fabrikası kuruldu bir kere. Şimdi bu mudur yani? Evet, milli araba yapacağız. Emirli verdin. Peki sahipleri nerede? Siz hiç TOGG'un sahiplerinden birini çıkıp da böyle övünerek... Hayır. Niye çıkmıyorlar? Kardeşim sahibi onlar değil de ondan. Çünkü bütün reklamı devlet eliyle yapıyorlar. Cumhurbaşkanı arabayı kullanıyor, fabrikaya gidiyor. Bakanlar her gün işte şu kadar şey yani ya ne deniyor ona? Şey e, talep şeyini bile Cumhurbaşkanlığı alıyor. Ya fabrikaya yapamıyorsunuz. Bayiler falan yok da direkt Cumhurbaşkanlığına talep ediyorsun. Araba alacağım diye.